Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Şimdi bugün egzersizin solunum üzerine etkisini değerlendireceğimiz bir e, test yapacağız. E, klinikte de bunu yürüme testi olarak ifade ediliyor. altı dakika yürüme testi özellikle e, prepost bronkodilatör tedavisinin yanıtı ya da bronş provokasyon testlerinde yanıt değerlendirme, S P T ile hani prepost değerlendirmede kullanılan bir test. Tabii biz şu anda tamamen e, egzersizin solunum üzerine etkisini değerlendirmek amaçlı elli santimetrelik bir e, sehpa üzerine e, Oğuzhan Bey, e, asistan arkadaşımız e, inip çıkacak beş dakika süreyle. Yani testi şöyle anlatayım. Öncelikle başta Oğuzhan Bey'in nabız ve e, tansiyonunu alacağız, kaydedeceğiz. Ondan sonra beş dakika boyunca elli santimetrelik bir e, sehpa. Bizim e, laboratuvardaki benchleri hatırlıyorsunuz. Orası yaklaşık elli santimetre. Oraya inip çıkacak beş dakika. Ondan sonra da beş dakika sonra arkadaşlar bir dakika dinlemeye alacağız. Bir dakika dinlenecek. Bir dakikadan sonra arkadaşlar bir dakikada, iki dakika ve üçüncü dakikada biz e, Oğuzhan Bey'in tekrar e, nabız ve e, tansiyonu kontrol edeceğiz. E, sonra bunları bir formülümüz var. E, formülümüzü ben tekrar size teorikte paylaşırım. Egzersizin e, devamı zaten beş e, dakika yüzde çarpacağız. Ondan sonra da egzersiz sonrası üç kez nabız sayılarının toplamı arkadaşlar. Bunları alıp böldüğümüzde bize bir değer çıkacak. Bu değer işte elli beşten az ise zayıf, elli beş altmış dört arası kondisyonlu, altmış beş yetmiş dokuz arası ortanın altında, seksen seksen dokuz orta derecede, doksan ve üzeri ise iyi olarak bunu ifade edeceğiz. Öncelikle ben tansiyondan başlıyorum. Tansiyon dersini konuşmuştuk e, ikinci kurulda. E, daha bu dersler önce ders zaten hala ikinci kuruldayız. E, konuşuldu. Şimdi tansiyon için arkadaşlar Oğuzhan Bey'in e, biraz şöyle dönebilir miyiz? En azından kolunu şöyle koyup sabit olsun arkadaşlar. Şöyle daha pratik olması açısından şöyle yapıyorum. E, bu basamakları anlatmıyorum artık arkadaşlar. Bunların hepsini e, şey dersinde yaptık. Kan basıncı ölçme dersinde, becerisinde. Arkadaşlar kan basıncımız yüz yirmiye seksen beş. Gayet ideal. Şimdi de Oğuzhan Bey'in e, nabzını ölçeceğiz arkadaşlar. Genelde bakın buradan <clears throat> radyal arterden bunu nabız alabilirsiniz. Yine şöyle koysak olur mu?
Arkadaşlar işte dakikalık nabız saymam lazım ama otuz saniye sayacağım, iki ile çarpacağım. Yani genç sağlıklı erişkin olduğu için ama normalde yaşlı hastalarda bunu yapmayın. Tamam arkadaşlar, yaklaşık kırk, bunu bir seksen olarak dakikada nabız sayısı olarak ifade edelim. Artık ondan sonra bakın şu kısım arkadaşlar sehpa olarak düşünün. elli santimetre. Oğuzhan Bey beş dakika boyunca buraya inip çıkacak. Buyurun Oğuzhan Bey, kolay gelsin. Süre. Süreyi ben tutuyorum, evet. Arkadaşlar Oğuzhan Bey beş dakika tamamladı. beş dakikadan sonra bir dakika dinlendirdik. Ondan sonra arkadaşlar ne demiştik? Ee, tamamladı. Hemen ben nabzını ölçüyorum. Sonra anlatayım size. Arkadaşlar yaklaşık yetmiş beş seksen civarı. Ben bunu yüz altmış olarak e, ifade edeceğim. İlk dakika. Sonra bir dakika daha bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi e, ikinci dakikayı ölçüyorum.
Arkadaşlar şu anda da e, ikinci dakikada e, altmış, e, yarım e, dakika. Bakın bunu tekrar vurguluyorum. Genç, erişkin, sağlıklı insan olduğu için bu şekilde yapıyorum ama kesinlikle normal klinikte, pratikte arkadaşlar hastayla bu test yapacaksanız e, bir dakika lütfen nabzı sayın. E, bunu arkadaşlar e, yüz kırk olarak söylüyorum. İkinci dakikada hala zaten e, Oğuzhan Bey'in e, solunum hızı e, yüksek. E, çünkü bir e, oksijen kullanımı oldu. Oksijen kullanımı yerine koyması gerekiyor. Metabolizma hızlandı falan, kan dolaşımı hızlandı. E, dinlenerek bunu sakinleştirmesi, normal e, normal değerlere dönmesi gerekiyor. Bunu yapacağız. Tekrar bir dakika sonra ölçüm alacağım. Arkadaşlar üçüncü dakikaya geldik. E, üçüncü dakikada tekrar bir ölçüm alıyorum otuz saniye. Arkadaşlar tekrar saydım. altmış, e, otuz saniyelik e, nabız sayısı yüz yirmi olarak ifade ediyorum. Bu gittikçe arkadaşlar süre ilerledikçe, dinlendikçe normal işte yetmiş seksen e, range'ine e, sağlıklı bir insanda erişecektir. Bu şekilde testimizi sonlandırıyoruz. Daha sonra e, hesaplamamızı yapacağız. E, hesaplamada tekrar değerlendirmemizi gerçekleştireceğiz.
Açık.
Arkadaşlar dün e, egzersizin solunum üzerine etkisini e, gösteren testimizi yapmıştık. Yani bir yürüme testi ve işte elli santimetrelik bir e, basamağa çıkma testi vardı. Basamağa çıkma testini Oğuzhan Bey e, biliyorsunuz işte videonun e, önceki e, aşamalarında var. Yaptım. Ve şimdi şöyle bizim bir formülümüz var. E, föyümüz zaten size e, bir saatine ulaştığında föyden bakabilirsiniz arkadaşlar. E, şöyle alabiliriz. Fiziksel uyumumuz. Egzersizin devamı. Biz beş dakika devam ettik. Saniye olarak üç yüz çarpı yüz bölü e, yüz altmıştı değil mi? Bu şekilde miydi?
yüz seksen.
yüz seksen pardon. yüz seksen, yüz altmış, yüz kırk, özür dilerim. Ee, sonra arkadaşlar e, yani toplam nabız sayıları ölçtüğümüz, Oğuzhan Bey'de saydığımız bu değerleri topladığımızda üç yüz, dört yüz kırk, dört yüz seksen oluyor değil mi?
Hocam yanlış yaptınız. yüz seksen, yüz kırk, yüz yirmi olacak.
yüz seksen, yüz kırk, yüz yirmi, yüz yirmi.
yüz yirmi evet.
O zaman e, dört yüz kırk.
dört yüz kırk.
dört yüz kırk. Arkadaşlar bunu ben e, normal cep telefonundan hesaplıyorum. E, dört yüz kırk, altmış sekiz nokta sıfır yedi çıkıyor değerimiz bulduğumuz. Arkadaşlar e, fiziksel uyumla ilgili e, bizim e, föyümüzdeki formül egzersizin devamı saniye cinsinden üç yüz beş dakika devam ettim.
Evet.
Yüzde çarpıyor sabit çarpan otuz bin e, toplam nabız sayımız üç dakika din, yani egzersiz sonlandıktan sonra bir dakika dinlendirdik, sonra bir, iki ve üçüncü dakikada değerleri e, nabız sayılarını aldık. dört yüz kırk ve bunu böldüğümüzde arkadaşlar, yani otuz bin bölü dört yüz kırktan altmış sekiz nokta sıfır yedi.
dört yüz kırk.
Buradan da bakın değerimize baktığımızda arkadaşlar e, şu kısma ortanın altında Oğuzhan Bey'de biraz hafifçe fazla kilosu var. Ondan dolayı da bu performansı göstermemiş olabilir. Bu şekilde egzersizin solunum etkisini değerlendirebiliriz arkadaşlar. Temel olarak e, sınıflandırma derecesi bu. Bir de ayrıca biz bunu e, altı dakika yürüme testiyle değerlendirme şansımız var. İşte yine başta e, tansiyon ve e, nabız alıp altı dakika yürütüp ondan sonra bu değerleri atıp arkadaşlar bu sınıflandırmayı yapma şansımız bulunmakta. E, bu sefer bu testi yaptık. İkisi de değerlendirilebilir. E, bu şekilde egzersizin solunum üzerine etkimizi, etkisini, e, fiziksel e, uyumu, yani egzersizin artmasıyla birlikte oksijen tüketimi, işte buna bağlı dolaşım da aynı şekilde uyumu göstermesini arkadaşlar e, bekleriz. E, problem olduğunda zaten solunum ve dolaşımla ilgili e, bir takım egzersiz uyum parametrelerini değerlendirip ona göre bir e, klinik çözüm sunmak gerekiyor. Teşekkürler.